Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tower of Hell oynayacağım ve ölürsem video bitecek. Normal kurallar zaten. Öldüğüm zaman video bitiyor. Birazdan da başlayacağım. Hmm, evet şuradan çıkalım. Umarım hemen ölmem ya. Çünkü yani çok kısa olmasını da istemiyorum. Hmm. Bakıyorum çok da zor bir yer gibi değil gözüküyor işte. Hmm. Ama tabletten oynamak daha zor gerçekten. İyi oldu. Ölmedim en azından düştüğüm için. Aslında o yeri geçiyorum ama o yeri geçtiğim yerde yanmamak için atlıyorum bildiğim. Karakter öyle yapıyor. <laughs> Bir de öyle dediğimde ha bak aha böyle. Karakterin öyle bir sıkıntısı var galiba. Ölmek istemediği için o yerden sonrasını gitmiyor. <laughs> Düşünüyorum ki bence çok kısa olur. Çünkü ben Tower of Hell hiç oynayamıyorum. Halde bunlar çok iyi oynuyor. Çünkü arkalarında çok iyi şeyler var. Hmm, düştüm. Zaman da az kalmış. Aslında bu zamanda bitirebildiğimi düşünsene. Ben bu zamanda bile şu parkuru geçemem yani. Hmm, şimdi öldüğümü düşünsene, çok komik olurdu.